Herkese merhaba. Daha önce yapıp bir türlü anlatamadığım bu güzel örneği şimdi size anlatmak istiyorum. Öncelikle bu örneğin bu tığla yapılan yerini size anlatmak istiyorum. Ama daha önce ördüm. Sizin için de bir şema hazırladım. Şimdi şemayı size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, sizin için şemayı hazırladım. Dediğim gibi son şeye geldim. Size anlatmak için, e, örneği göstermek için bıraktım. Şöyle şuradan zinciri çekiyoruz. beş tane kafes yapıyoruz. Kafesleri üstüne almadan batıyoruz. on üç sıra ördükten sonra şöyle bir, iki, üç, dört böyle sayıyoruz. on üçe geldiğimiz zaman buraya gelmiş oluyoruz. Buradan zincir çekiyoruz. Arada bir boşluk bırakıp batıyoruz. dokuz tane bu tarafı dolduruyoruz. Bu ortaya bir tane yapıyoruz. Yani dokuz, dokuz, on sekiz, on dokuz tane sık iğne yapıyoruz. Böyle geliyoruz. Buraya tekrar çıktığımız zaman zincir çekiyoruz. dokuz, dokuz, on sekiz, on dokuz tane yaptık ya, tam orta yere batıyoruz. Tekrar zincir çekip buraya geliyoruz. Sık iğne doldurarak geliyoruz. Burada bu çektiğimiz zincire yirmi tane doldurup bir zincir çekiyoruz orta yere. Tekrar yirmi tane doldurup buraya geliyoruz. Aşağı iniyoruz, çıkıyoruz. Çıkarken yine sık iğne dol yapıyoruz yirmi tanenin üzerine. Yine bir zincir çekip böyle devam ediyoruz. Buraya tutturuyoruz. Sonra zincir çekip buraya tutturuyoruz. Buradan devam ediyoruz. Bu ortaya da şöyle göstereyim. Bakın, iki zincir çekip buraya gelip devam ediyoruz. Aynı bu boş sırayı burada böyle devam ediyoruz. on üçe geldiğimiz zaman aynı işlemi devam ederek yapıyoruz. Ben yaptım. Son çiçeğim kaldı. Bu çiçekte size anlatmak istedim. Yaptık, bitirdik. Önce ütülüyoruz. Ütüledikten sonra iğne oyasını yapmaya hazır bir şekilde geliyor. Hadi şimdi hep beraber yapalım. Evet arkadaşlar, ben ipliğimi bağladım ve geldim. Şimdi şu yaprağı yapacağız. Size sayılarını da göstereceğim. Bu en sondaki zürafaya, şey, sık iğnenin başına batıyorum. Bu sık iğnenin iki tane şeyi oluyor, çizgisi. Böyle kafesler yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane yaptıktan sonra bu örneği böyle iplik atarak değil de döndürerek yapıyoruz. Bakın böyle geldim. Şimdi döndürüyorum. Ve bu ilk züra-, zürafaya batarken, yani kafesime batarken bir tane kiprik yapıyorum. Bu kiprikler şöyle göstereyim. Şuralar. Şuralar. Hem tepeye doğru bir azalma oluyor, hem de güzel bir görünüm veriyor. İğne oyasını, yani ben bu örneği çok severek yaptım. Birkaç rengini de yaptım. Ama bir türlü çekmek nasip olmadı. Unuttum, aklıma gelmedi. Son çiçeği yaparken daha önce paylaşmıştım, yıllar önce. Bu örneğin yapımını da anlatmak istedim. Bence hem kolay hem de gösterişli bir örnek. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. Böyle geldim bu başa. Şimdi burada bir kiprik yapıyorum. Şöyle geleyim. Bakın. Böyle devam ediyorum. Şimdi hep birlikte bu bir yaprağı beraber yapalım. Ben elimde saklayarak öğrendim. Lütfen görmüyoruz demeyin. Her seferinde böyle açıp Gösteriyorum. Dediğim gibi gerçekten kolay ve zevkli. İlk öğrenenler bile bunu rahatlıkla yapabilir. Daha önce kafes yapanlar bilirler. Ne zürafa gibi yapıyoruz. Böyle zürafadan biraz geniş bırakırsak ne toparlanma yani çekme ne de bir bolluk oluyor. Bakın ikinci şeyi de yaptım, kipriğimi ve gitgide azalıyor. İğne oyasını yaparken düzgün olmasını istiyorsanız bunu böyle çektiğiniz zaman elinizin içinde hissedersiniz. Böyle çıt diye çok hafif ya da böyle kilitler gibi bir ses elinizin içinde hissediyorsunuz. Yani mutlaka hissedersiniz. O zaman iğne oyanız daha sert, daha muntazam durur. Evet, yine döndürdüm. Böyle tepeye çıkana kadar hep beraber devam edelim. Diğer yaprağın da anlatımını size göstereceğim. Yani başlangıcını. Dediğim gibi çok kolay. Karıştı. Ne diyeyim, alt tarafı eğer hazırsa, yani tığdan ördüğümüz taraf hazırsa günde bir tarafı rahatlıkla yapabilirsiniz. Ne bileyim, benim çocuklarım olmasına rağmen ben yapabiliyorsam herkes de yapabilir diyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Dediğim gibi kolay bir örnek sizlere göstermek istedim. Bakın şimdi kaç zürafa yapıyoruz sayalım. bir, iki, kafes yani, üç, dört, beş, altı, on iki ile başlamıştık. Yarı bile ettik. Dediğim gibi her köşede dönerken mutlaka bir kiprik yapıyoruz.
Şimdi üç, dört, beş. Döndürdüm. Tekrar kipriğimi yaptım. iki, üç, dört. Kipriğimi yaptım. bir, iki, üç. Yine döndürdüm. Kipriğimi yaptım. bir, iki. Döndürdüm. Şimdi son zürafayı yapıyorum ama son zürafayı yapınca böyle hemen ipliği kesmiyorum. Döndürüyorum. Buraya bir kiprik daha yapıp ipliğimi kesiyorum. Bakın döndüre döndüre yaptığım için bir yaprağımız bitti. Şimdi şu yaprağın üst üste gelmemesi için aradaki püf noktayı gösterelim. Ondan sonra da şu yeşilleri gösterelim size. Evet arkadaşlar, bu yaprağı yaptık. Ne demiştik? Bu e, yapraklar üst üste gelmesin diye oradaki püf noktayı göstereceğim. Bakın hani bunları yaparken böyle arda arda batıyorduk ya. Burada bir tane boşluk bırakıyoruz. Buna değil de yanındakine batarak devam ediyoruz. Yine aynı on iki tane kafes yapıyoruz. Şu ortadaki şuradaki yeri size göstermek istiyorum. Burayı nasıl yapıyorum? üç, dört, beş. Bu zincire batıyorum. İki zincir çekmiştik ya. Bir batıyorum. Sonra tekrar bu sık iğnenin üzerine batıp devam ediyorum. Sayılar tam geliyor. Ne eksik ne fazla. Eğer sayıları tam yaparsanız kesinlikle Dediğim gibi ne bir eksik ne bir fazla. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi bunu böyle devam edip bitireceğim. Bunu bitirdikten sonra tekrar buraya değil de şurayla başlıyoruz. Anladık sanırım. Bu bir taneyi boşluk bırakıyoruz. Buradan devam ediyoruz. Bu yaprağı anladık. Şimdi ben bu yaprağı yapıp geliyorum. Bakın ben şimdi yaptım ikinci yaprağımı. Bu üçüncü yaprak böyle dursun. Bu üç yapraklı yaptığımda size anlatmak istiyorum. Bu ortanın yeşilini. İpliğimi bağladım. Hani dokuz bu tarafı, dokuz bu tarafı, bir de ortada vardı ya. Şimdi aynı burada yaptığımız gibi dokuz tanenin üstüne battığımızda sekiz tane oluyor. sekiz tane zürafa yapıyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Döndürüyoruz. Aynı teknik. Fark eden hiçbir şey yok. Buradaki kiprikleri biraz daha minimal, küçük yaparsak daha güzel olur, güzel durur. Aynı tekniğin orada on iki ile on iki kafes yapıyorduk yukarıdaki yaprakta. Burada sekiz kafesle başlıyoruz. Dediğim gibi yine döndürerek kipriği yaptım. Anlaşıldı zannedersem. Dediğim gibi kanalımı beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. İnşallah sırada videolarımda var, bir tane mevlüt örtüsü yapmıştım. Onun yapımını size anlatacağım. Böyle.
Çok kolay hediye yapabilirsiniz. Sipariş yapabilirsiniz. Çocuklarınızın çeyizine yapabilirsiniz. İnanın ki sipariş de alırsınız bu örnekle. Çocuklarınızın çeyizinde de çok güzel durur. Bir hediye götürdüğünüzde de çok makbule geçer. Bakın sekizde başladık. dört zürafa. Şimdi ay iğnem düştü. Şimdi üç. Dediğim gibi ben biraz saklayarak yapıyorum ama elimden geldiği kadar da gösteriyorum. Bakın bitimine çok az kaldı. Son bir kafes. Aynı yaprakta yaptığımız gibi bunu da son birin üzerine bir kiprik yapıyoruz. O zaman dört bu tarafta, dört bu tarafta oluyor ve orantılı oluyor. Bakın yaprağın bir tarafını yaptım. Diğer tarafta aynı teknikle buradan başlayıp yapıyoruz. Ben şurada yaptığımı göstereyim size. Bakın inanın hiç ütü sürmedim. Şöyle beyaz yerde göstereyim. Şöyle düzelteyim, göstereyim size. Bakın. Şöyle şu diktiğim açık pembe, bu koyu pembe, bu da turuncu. Ben size şöyle bir şey de söylemek istiyorum videonun sonunda. Mesela bu büyük havluya küçük havlusunda yapmak istediğiniz zaman şöyle üç tanesinden anne kız havlusu da yapabilirsiniz. Videomun sonuna geldim. Bu üçüncü söylemem. Kanalıma beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki yayında, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Yapanlara kolay gelsin.